İçinde yaşadığımız alem ve hasaten yeryüzü Cenab-ı Hakk'ın en antika sanat eserleriyle dopdolu. İnsanın kendisi de en antika sanatlardan ve insanın içi dışı her tarafı ilahi sanat eserlerinin adeta bir sergisi durumunda. Bu kısımda madde ve sanat değerlendirilecektir. İ'lem ennel maddete elleti yetasarrafu fiha es-sani'ul mahir, mahir bir sanatkarın tasarrufta bulunduğu madde, feyusiru fiha sanaten acibeten, bazen onda acip bir sanat izhar eder maddede. La tusavi kıymetu tilkel madde uşra mişarı kıymeti san'a. Maddenin kıymeti o sanatın yüzde birine bile denk gelmez. Kezzücacillezî suniya minhu el mir'atül İskenderiye meselen. İşte İskenderiye aynasının yapılmış olduğu cam. Yani bu çok özellikleri olan bir ayna çeşidiymiş. Orada sanat fevkalade oluyor. Artık camın maddesi pek de nazara alınmıyor. Fakat tetevazenu kıymetül madde ve san'a. Bazen madde ve sanat dengeli olur. Kel baklava en nefise min yedi tabihin hadik. Mahir bir aşçının elinden çıkmış nefis bir baklava. Yani bunun maddesi de var. Orada bir sanat da var. Madde, sanat dengeli. Fakat tezidu aleyha, bazen de madde sanata ziyade gelebilir. Ve inne likullin minel madde ve ma fiha mines san'a gayat ve semarat tugayiru gayatil uhar. Maddenin de onda olan sanatın da farklı farklı gayeleri ve semereleri vardır. Ve emmâ masnuatu sanil ezeli, ezeli, sani ezelinin masnuatına gelince, yani ilahi sanat eserleri bunlara gelince, fe ikteruha, bunların çoğu, bel küllüha, hatta tamamı minel kısmil evvel. Maddenin orada kıymeti kalmıyor, tamamen sanat ortaya çıkıyor. Hatta ki ennel masnu'a, sanki o masnu sanatun mücesseme, mücessem bir sanattır. La siyyeme zevil hayat, özellikle hayat sahipleri, ve la siyyeme sigarihe, ve özellikle daha böyle küçük varlıklar, küçük hayat sahipleri. Elleti ki onlarda tedaalet fihel madde, madde orada yani sanki kaybolup gidiyor. Ve telaşet fi kesafeti degaigı san'a, sanatın incelikleri içinde Yani o derece yoğun bir sanat orada var. Madde artık orada kaybolup gidiyor. Son dönem Türkiye'nin yapmış olduğu uçakla alakalı öyle denilmişti. Yani uçan bir bilgisayar, her şey her tarafında nice şeyler yerleştirilmiş. Artık o orada evet bunun maddesi de var ama oradaki işçilik o kadar hassas. İşte Allahu Teala her varlıkta, özellikle hayat sahibi olanlarda ve özellikle de küçük olan varlıklarda sanatının en inceliklerini gösteriyor. Madde orada adeta gözden kayboluyor. Hatta yani nasıl ki elimizdeki cep telefonu gibi bu gibi şeylerde maddesi var bunun. Maddesi işte belli. Orada acayip bir işçilik var. Acayip bir sanat var ve madde orada göz ardı oluyor. Allah'ın sanatı bu şekilde. Ve evet ortada madde de var ama ilmek ilmek işlenmiş çok dakik sanatlar yoğun bir şekilde orada görülmekte. Hatta bazıları şöyle de değerlendiriyor. Kainatın tamamı ilahi bir yazılım. Kainatın tamamı dev bir kompütör ve her birinin her tarafla alakası var. Adeta irtibatı var. Fakat yasiru şey'un vahid gayeten lehuma. Bazen bir şey her iki tarafa da gaye olur madde ve sanata. Lakin bir ciheteyn. Lakin iki ayrı cihetten. Ker rızk meselen. Mesela rızık gibi. Femin cihetil maddeti vel hayatı, madde ve hayat cihetinden ma huve illa tagazzin bi telezzuzin cüz'iyyin zailin li hifzil hayat ve bekaiha. Madde ve hayat cihetinden o rızık cüz'i geçici bir lezzetle hayatın korunması ve devamı için gereken bir gıdalanmaktır. Ve emmâ min ciheti sanatil mulenetil müsmira li âthâri celevâtis saniye, Sani'nin tecelli eserlerini netice verip ilan eden sanat cihetinden ise ferrızgu rızık kenzun acibun latif. Latif, acip bir rızık definesi durumunda ve hazinetun garibetun nazife ve garip nazif bir hazine durumunda. İz fir rızk hine izin et-tahassus bi ihsasi cemi'in ni'am ve şuur biha ve tezevvuk inde izagati aksam tecelliyati esma'i esma'i er-rezzakul kerim ve teşerruf biha ve tenavvur bi fehmihime ve tenavvur bi fehmiha. Çünkü bu cihette rızıkta bütün nimetleri hissettirmesiyle bir tahassüs ve onları hissetmek ve Rezzak-ı Kerim'in isimlerinin tecellilerinin aksamını tattırmak meyanında bir zevklenmek ve o esma ile şereflenmek ve onları anlamakla tenevvür etmek vardır. Fe in şi'te fanzur ila lisanike.
İstersen diline bak. Ellezî huve vahid min ulufi alatil irtizak bir rızkıl maddi vel manevi. Binlerce maddi manevi rızık ile rızıklanma aletlerinden bir tanesi olan diline bak. Keyfe iştemele hâzel cirmus sagir ala cihazatin zâigatin bi adedi tuumil e, müzevvagat. Bu küçücük cisim nasıl da yiyecekler sayısınca, kendilerinden tat alınan yiyecekler sayısınca tat alma cihazlarına sahip olmuştur. Yani dil bir et parçası ama o kadar sensörler ona konulmuş ki acıyı, tatlıyı, ekşiyi, daha neler varsa bütün tonlarıyla ayırabiliyor. Gözümüz nasıl ki renkleri tonlarıyla ayırıyor, kulağımız sesleri ayırıyor. İnsanın dili de e, o tatları gayet net bir şekilde birbirinden ayırt etmekte. Fe in intebehe ve şa'ara zul lisan şekera hâzel lisan bihâzil elsineti dagigati fi cihazihi letaife ni'ami men ezâgahu bi rahmetihi hâzihin ni'amel lezîzat. Eğer o dilin sahibi uyansa ve farkına varsa bu dil kendisine yerleştirilmiş o dakik dillerle şu leziz nimetleri rahmetiyle tattıran zatın latif nimetlerine karşı şükreder. Naam ve min şükrün nimeti bel elezzü minen nimeti, şükrün, nimetin şükründen, hatta nimetin şükründen daha leziz olan durum şudur ki eşşuur bil in'am, in'amı fark etmek ve derkü iltifatil mün'im ve mün'imin iltifatını derk etmek. Yani nimetin kendisi güzel, gözümüz onun rengini görüyor, burnumuz onun güzel kokusunu alıyor, dilimiz onun tadına varıyor. Ama bütün bunlardan daha da önemlisi, insan bu nimette bir inamı görüyor. Yani bu nimet kendiliğinden oluvermiş bir şey değil. Bunu nimet olarak bir hazırlama durumu var. Ve buradan da mün'im, elbette bunu gönderen bir mün'im var. İşte o nimette bir nimet vermek, yine o nimette mün'imin bir iltifatı olduğunu derk etmek, nimetin kendisinden çok daha fazla. Bu şuna benzer. Yani padişah diyelim ki huzurunda gariban birisine bir elma verdi. E bu elma aynı zamanda padişahın bir ihsanı şahanesidir. Onun aynı zamanda bir hatıra değeri vardır. Yoksa sadece manavdan aldığı bir elma gibi değildir. Her bir nimette bu manayı hissedebiliriz. Yani mün'im olan Allah bana özel inamda bulundu, bana özel olarak bu nimeti gönderdi diyebiliriz.